Ne kadardan beri bekliyorsunuz?
Bir saatten fazla oldu.
Kuyruğa girdiler, dakikalarca sıranın kendilerine gelmesini beklediler ama saatlerce sıra gelmedi çünkü o kuyruğa her saniye HES kodunu İstanbul kartına eşleştirmek isteyen yeni bir kişi eklendi.
Şuradan şuraya dokuz ay bekliyoruz.
Son iki gün Cuma gününden itibaren İstanbul kartında HES kodu olmayan toplu taşıma araçlarını kullanamayacak. O yüzden de toplu taşıma araçlarını kullananlar İstanbul Kart başvuru merkezlerine akın etti.
Bayağı da önünüzde de kişi var.
Bayağı var.
Kaç dakika daha beklersiniz?
Bir yarım saat daha bekleriz herhalde.
Kuyruktakilerin sayısı arttıkça bir buçuk metrelik sosyal mesafe unutuldu.
Kuyruk uzadıkça uzamış durumda. Birçoğu ise HES kodunu İstanbul kartıyla eşleştirmek için bekliyor. HES kodu kuyruğundaysa sosyal mesafe hiçe sayılmış durumda.
İç içe geçmişiz ya, olmaz ki böyle. Uzayın fark etmez. Yani şöyle sosyal mesafe kalmamış ki burada. Uyarılar gelince sinirler de gerildi.
Herkes geriye doğru gelsin. Abi niye bağırıyorsun? Hayır, sırayı biliyor da niye bağırıyorsun yani? Niye tansiyonu yükseltiyorsun? Biz burada vatandaşın sağlığı için buradayız.
Aslında riske girip beklemelerine de gerek yoktu çünkü internetten de HES kodlarını tanıtabilirlerdi.
Yapmanız gerekense İstanbul Kart'ın internet sayfasına girmek ve burada T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, kart numarası, telefon numarası ve HES kodunuzu, yani zorunlu alanları doldurduktan sonra da HES kodunuzu İstanbul kartınızla eşleştirebiliyorsunuz.